Merhabalar, Fatma Hanım'ın Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün de böyle hemen kolayca yapabileceğimiz hazır kekten pandismayalı güzel böyle tiramisu yapacağız kolayca. Bu hazır kek sadesini aldım ben, kakaolu olduğu için tiramisu biliyorsunuz bol kakaoyla yapılıyor. Daha önce de yaş pasta tariflerimiz falan var. Farklı revaniler, bir sürü tatlılarımız var. Bakıp oradan anne usulü doğal yapabilirsiniz. Fikir sahibi olabilirsiniz. Muhakkak çok güzellerini bilenler, yapanlar vardır. Ama ben de burada evde anne usulü ne yapıyorsam onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle buraya bir su bardağı şekerimi katıyorum. Şimdi burada muhallebim için bir su bardağına yakın un var ama bunun birazını da ben nişasta yapıyorum. Daha parlak, daha güzel olması için şöyle bir su bardağı da un ve nişastamı ilave edeceğim. Şimdi bunu da şöyle katayım içine ve şimdi bir tane de yumurtamızın sarısını ilave edeceğim. Şöyle bir tane yumurta sarısını ilave ettikten sonra şimdi bazen bir litre süt çok gelebiliyor. O yüzden yaklaşık dört buçuk su bardağı falan süt kullanacağım ama öncelikle şunları bir karıştırayım. Şöyle güzelce sütümü ilave etmeye başlıyorum. Şöyle şu ikinci bardağım, şu üçüncü bardağım, şu da dördüncü bardağımız. Şöyle biraz da yarım katacağım. Dört buçuk. Bir litre katılıyor ama bazen çok e, koyulaşması beklenebiliyor. O yüzden şöyle. Şimdi bunu ocağa alacağım. Sürekli karıştırıyoruz böyle koyulaşana kadar. Artık koyulaşmaya başladı. Şimdi ocaktan alacağım bunu. Şöyle bakın. Hem topaklaşmaması için hem dibe tutmaması için sürekli karıştırıyoruz. Püf noktası bu. Şimdi bunu kapatıyorum. Şöyle biraz daha karıştıracağım. Biraz o ilk sıcaklığı çıksın. Şimdi artık hazırladığım muhallebinin ilk sıcaklığı çıktı ve hemen labne peynirimi, vanilyayı ekliyorum. Şöyle vanilyamı dökeyim ve Labne peynirimi de onu da ekleyelim şöyle. Güzelce bir karıştırayım. Şöyle güzelce şunları da sıyıralım, boşa gitmesin. Ve şimdi güzelce bunu bir karıştıracağım. Çırpıcıyla da olabilir, böyle parçalayıcı da olabilir. Ne varsa iyice karıştırıyoruz. Evet, iyice akışkan bir kıvam alana kadar karıştırdık. Hem labne hem vanilya hepsi güzelce birbiriyle karıştı. Bir su bardağı suyumuzu şöyle sıcak suyumu alıyorum bir kabın içine ve evet, şekeri ve granül kahve ikişer yemek kaşığı ilave ediyoruz ve şöyle güzelce bu eriyene kadar karıştırıyorum. Şimdi artık tatlımızı yapmaya başlayacağız. İster başka bir kapta yapıp böyle alabilirsiniz. Tabii ki birçok değişik kalıplar var. Herkesin yapıyorlar ama ben anne usulü doğal nasıl yapabilirim onu paylaşacağım. İleriki zamanlarda inşallah o tarzda kalıpları temin ettik sıra sizlerle onları da paylaşacağım. Şöyle güzelce bu hazırladığımız sosumuzu kekimizin her yerine gelecek şekilde, bunun tiramisu'nun amacı kakao ve bu granül kahve ya da üçü bir arada yapabiliyorsunuz. Ama gerçek şeyi bu granül kahve. O veriyor bu aromasını, lezzetini diye düşünüyorum ben. Hepsi bir bütün ama şöyle güzelce kekimizin her yerine gelecek şekilde ıslatıyoruz. Ve tabii kalıpla yaparsanız bu dışarıya taşma olayları olmaz. Şimdi hazırladığım bu kremadan da her yerine gelecek şekilde yapacağım. Onu da güzelce şöyle her yerine gelecek şekilde yayacağız. Şimdi akışkan bir halde ama biraz böyle beklettiğiniz zaman, özellikle bir gün önce yapıp ertesi gün muhteşem oluyor. Ama vaktiniz yoksa en az bir üç buçuk dört saat bekletin o sonuca ulaşabilmek için. Ve şimdi diğer parçasını da şöyle güzelce, çok değil hafiften şöyle yaptırarak üzerine yerleştiriyorum. Ve yine hafiften şöyle yine bunu ıslatacağız. Şöyle her yerine gelecek şekilde.
Evet, şöyle güzelce. Şimdi bu harcımdan da yine şöyle yapacağım. Ee, içine de koyabilirsiniz şöyle. Tercih sizin. Şöyle güzelce her yerine gelecek şekilde bu harçtan koyacağım. Dediğim gibi akışkan olduğu için, e, kalıp da olmadığı için kenarlara belki taşabilir. O sizi tedirgin etmesin. Şöyle güzelce yaydıktan sonra biraz daha şöyle bekleyecek. Şu üzeri biraz böyle e, donar gibi olsun, o şey harç kendini toplasın muhallebimiz. Ve artık şekil vermek istiyorsanız şekil, istemiyorsanız direkt kakaoyu yapabilirsiniz ama ben çatal ve kaşık koyacağım biraz sonra. Biraz daha böyle biraz soğuttum, beklettiğim kekimi şöyle şekil vermek istiyorum üstünden. Bıçağımızı şöyle koyalım ve çatalımı da şöyle yapıyorum. Şimdi kakaomu yapacağım. Farklı şekilde de koyabilirsiniz ama ben böyle koydum. Şöyle her yerine gelecek şekilde, biliyorsunuz bunun özelliği de bol kakao. Şöyle yapıyoruz. Kaba da katabilirsiniz ama ben direkt böyle yaptım artık. Şöyle her yere yaptıktan sonra güzelce tabağımızın etrafını sonra tabii ki sileceğiz. Ve şimdi bunu böyle bir dolaba koyayım. İyice bir donsun bunlar ki bunu kaldırırken sorun yaşamayalım. Şimdi dolapta veya kışın yapıyorsunuz balkona koyarak biraz soğumasını bekleyin. Sonra bunları da kaldırıp servis yapıyoruz. Artık dört saat kadar beklettikten sonra şöyle yavaşça o üstüne yaptığımız kaşıkları alalım. Yani bir geceden bekletseniz daha güzel oluyor, bir gün önce mesela, ama ben şimdi yaptığım için hemen bir dört saat kadar beklettim. Şöyle bir şekil çıktı. Birazcık şu kısmı kakao fazla gelmiş herhalde. Gayet güzel oldu. Şöyle hemen servis yapalım. Şimdi artık kesiyoruz şöyle.
Şöyle bir dilim hemen alıp göstereyim size. Bakın gerçekten muhteşem oldu. Tavsiye ediyorum, sizler de yapın. Şöyle göstereyim. Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.